Dev karıncalar hayal edin değerli dostlar. Omuzlarında tabut taşıyorlar. Dev karıncalar. Tabutları rahatlıkla taşıyorlar. Gece karanlığında, parlak dolunayın altında bu tabutları toprağa koyuyorlar. Mezara koyuyorlar. Ulu ruhlu insanların tabutları bunlar. Alimlerin, yüksek ruhlu bilgelerin tabutları bunlar. Ama neden? Karanlıkta ve ay ışığının altında. Çünkü bunların nereye gömüldükleri bilinmemeli. Bu sahneyi hayal edin değerli dostlar. Cenazeyi toprağa verdikten sonra toprağı elleriyle düzeltiyorlar. Ve toprak kendiliğinden eski haline geliyor, çimenli, çiçekli. Oradan 1000 kişi geçse orada birinin yattığını anlayamaz. Ve görevlerini tamamlayan dev karıncalar yuvalarına yaklaştıkça küçülüp normal bildiğimiz karıncalara dönüşüyorlar. Görevlerini tamamladılar.
O cenazelerin ruhları parlak dolunaya gidiyor. Ay ile birleşiyor. Ve ışıkları etrafı parlatıyor önce, sonra bütün dünyayı parlatıyor. Mezardan aya ruhlar ışık oluyor. Bütün dünyayı bu ışık sarıyor. Toprağın içindeki fizik bedenin cansız hali çiçeğe, ota, ağaca, toprağa dönüşüyor. Hayal edin. Değerli dostlarımız.
Form değiştiriyor insan.
Değerli dostlarımız, bir insan bu dünyadan katil olarak da ayrılabilir. Hırsız oğlu hırsız olarak da ayrılabilir. Bir insan bu dünyadan hayırsız biri olarak da ayrılabilir. Bir insan bu dünyaya her şekilde zarar vermiş bir şekilde de ayrılabilir. Bir insan çevresine bütün güzellikleri vesile olmuş şekilde de hayatını tamamlayabilir. Bir insan şifalara, helal bolluk berekete, sonsuz bilgiliğe, huzura, mutluluğa, cesarete, yüksek enerjiye ve bildiğiniz bütün güzellikleri vesile olmuş ve bunlara kendisi de ulaşmışsa, o artık insanı kamil olmuştur. Belki bir veli olmuştur. Bunlara ihtiyacımız var değerli dostlar. İnşallah o ulu ruhlu, yüksek karakterli insanı kamiller siz oldunuz bile. Hepinize selam ve saygılar.